Ertesi gün sabah annem işe diye çıktı ve savcılığa şikayette bulunuyor. Ve beni aradı, dedi ki kardeşini de al çık dışarıya. Tamam dedim, hiç sorgulamadım. Gittik, ifade verdik, yaşadıklarımı anlattım. İfade vermemizle beraber bu alındı zaten. Çıktım. Annem lavaboda bir köşeye geçmiş. Dizlerinin bağı çözülüyor. Bayılacak yani kadın. En küçük kız kardeşimin sadece dudağından öpmekle kalmadığını öğrenmiş meğer. Sabah gidiyor, halam yok. Yanına çağırıyor. Üzerine çıkarıyor kardeşim. Tabii beş altı yaşlarında o zaman. Ondan sonra kendi üzerini çıkarmış. Yani benim daha doğduğunda salıncakta sallarken, o beşiğinde sallarken aman bir yerine bir şey olmasın dediğim kardeşimin kocaman bedeniyle üzerine yatıyor. İfadesinde cıvık bir maddeden bahsediyor. Eline aldığı önce kendi özel bölgesine, sonra